Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. İkinci sınıf hayat bilgisi. Çocuklar, bu haftaki konumuz duyarlı olalımdı. Bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerine başlayalım. Efe çevresine ve çevresindeki insanlara karşı duyarlı bir çocuktu. Evet, bu haftaki konumuz duyarlı olalımdı. Buna göre davranışlardan hangilerinin yapmasını bekleriz? Yani bu davranışlardan hangileri duyarlı bir çocuğun davranışları, onu yapmasını bekleriz diyor. Şimdi okuyalım sırayla davranışları çocuklar. 1. Evde anne ve babasına yardım eder. Evet, evde aile büyüklerine yardım etmek duyarlı bir çocuğun davranışı diyebiliriz. Peki, küçük kardeşinin ödevlerini yapmasına yardımcı olur. Evet, aile büyüklerinin sorumluluğunu paylaşarak küçük kardeşine ait olan bir sorumluluğu yaparken ona yardım etmeye çalışması, bu da duyarlı bir çocuğun davranışı olur. Yaşlı komşularını ziyaret ederek ihtiyaçları olup olmadığını sorar. Evet, komşuları ziyaret etmesi ve onların bir ihtiyacı, özellikle yaşlı komşularının bir ihtiyacı olup olmadığını sorması nedir çocuklar? Bu da duyarlı bir çocuğun davranışıdır. Bakın, bu üç davranış şekli de duyarlı bir çocuğun davranışıdır. Evet, bunları yapmasını ne yaparız? Bekleriz. O zaman cevabımız ne olur çocuklar? C seçeneği 1, 2 ve 3 olur. Yukarıda verilen sözcükleri kullanarak ifadelerdeki boş yerleri tamamlayınız. Evet, bu etkinliğimizde bakın burada bize verilen sözcükleri kullanarak ne yapacağız? Boş yerleri tamamlayacağız. Etkinlikte kullanılmayan sözcük hangisidir? Bunu bulacağız çocuklar. Başlayalım şimdi. Toplu taşıma araçlarında nokta nokta yer vermeliyiz. Toplu taşıma araçlarında ne yapacağız çocuklar? Yaşlılara, evet yazalım. Yaşlılara yer vermeliyiz. Hasta olan arkadaşlarımızı nokta nokta ne yapmalıyız? Evet, ziyaret etmeliyiz. Yardıma ihtiyaç duyan insanlara yardımcı olmalıyız. Şimdi etkinliğimizde kullandığımız sözcükler bunlardı. Peki kullanılmayan sözcük hangisiydi bakın? Saygılı sözcüğünü kullanmadık. O zaman cevabımız B seçeneği saygılı olmalı çocuklar. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise önündeki kutuya D yazacağız çocuklar. Yanlış ise Y harfi yazacağız. Şimdi kutularda oluşan son şekli bulmamızı istiyor bizden. Okuyalım sırayla ifadelerimizi.
Okulda arkadaşlarımızın bize yardımcı olmasına izin vermemeliyiz. Ne demiştik çocuklar? Duyarlı bir birey çevresindeki arkadaşlarının ihtiyaçlarını karşılamada evet onlara yardımcı olur. Aynı şekilde çocuklar bizim de bir ihtiyacımız olduğu zaman okulda arkadaşlarımızın bize yardımcı olmasına ne yapmamız gerekir? İzin vermemiz gerekir. Peki burada bakın vermemeliyiz diyor. O zaman ifademiz ne olur? Yanlış olur. Çevremizdeki özel gereksinimi olan bireylere yardımcı olmalıyız. Bazen çevremizde özel ihtiyacı olan arkadaşlarımız olabilir. Bunlara karşı evet farklı engelleri olabilir arkadaşlarımızın. Bu tür bireylere karşı ne yapacağız? Her zaman yardımcı olacağız ifademiz doğru. Aynı doğayı paylaştığımız hayvan ve bitkilere karşı duyarlı davranmamıza gerek yoktur. Bakın çocuklar, biz aynı doğayı paylaştığımız hayvan veya bitkilerin de yaşamına ne yapacağız? Saygı duyacağız değil mi? Onların yaşamlarına karşı da duyarlı olacağız. Onların yaşamlarını kolaylaştırmaya çalışacağız. Yani duyarlı bir bireyin davranış şekli bu şekilde olmalı. O zaman ifademiz ne oluyor? Yanlış oluyor. Peki kutularda oluşan son durum çocuklar bakın. Yanlış, doğru, yanlış. Cevabımız A seçeneği olur. Sıradaki sorumuz bir eşleştirme. Aşağıda verilen ifadeleri anlamlı olacak şekilde ok çizerek eşleştiriniz. Okların oluşturduğu şekil hangisi gibi bunu bulacağız çocuklar. Çevremizdeki yanlış insanları ziyaret edip ihtiyaçları varsa yardımcı olmalıyız. Evde yapılan işlerde aile büyüklerimize yardımcı olmalıyız. Okulda arkadaşlarımıza ihtiyaç duydukları konularda yardımcı olmalıyız. Bakın okların oluşturduğu şekil nasıl oldu? İki tane bu şekilde aşağıya doğru, bir de yukarıya doğru. Peki hangi seçenektekine benziyor çocuklar? Bakın B seçeneğindekine benzedi. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. Son sorumuz. Çevresindeki insanlara karşı duyarlı bireylerde hangi davranışlar olmalıdır? Öğretmenin tahtaya yazdığı soruya hangi öğrencilerin söylediği davranışlar cevap olur? Kardeşlerimizin ödevlerini yapmalıyız. Bakın burada Melis'in ifadesi kardeşlerimizin ödevlerini yapmalıyız çocuklar. Hayır. Kardeşlerimizin ödevlerini yapmak onların sorumluluk bilincini zayıflatacağı için bu duyarlı bir bireyin davranışı olmaz. Yardımcı olmalıyız deseydi doğru olurdu değil mi çocuklar? Ama kardeşlerimizin ödevlerini ne yapmayacağız? Yapmayacağız çünkü o onların sorumluluğu. Biz onlara yardımcı olabiliriz sadece.
Komşularımız hastalandığında onları ziyaret etmeliyiz. Evet. Toplu taşıma araçlarına binerken veya inerken ne yapacağız? Yaşlı insanlara öncelik vermeliyiz. Bakın Emre ve Anıl'ın davranışları öğretmenin tahtada söylediği duyarlı bireylere hangi davranışlar, bireylerde hangi davranışlar olmalıdır'a ne olur? Cevap olur. O zaman cevabımız C seçeneği Emre ve Anıl olmalı çocuklar. Evet, bu haftanın soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.